Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Kanalıma ilk geliyorsanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bunu söylemek istedim ve bugün sizlere bu turşuyu yapmadan kışa girmeyin. Bakın şöyle jalapeno turşusu almıştım ben. Bir buçuk kilo. Ee, pardon arkadaşlar, bir buçuk kilo değil ya, bir kilo. Bir kilo bile yani çok olur diye bir kilo aldım ben. Ondan sonra kaç tane şey kavanoza çıkacak size, sizlerle beraber göreceğiz. Bir kilo aldım. Ondan sonra şöyle de iki baş sarımsak böyle soydum. Suyun içine koydum. Ondan sonra yıkadım sarımsaklarımı. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bunu doğramaya geçeceğiz. Önce şöyle eldivenlerimi giyeceğim. Çünkü bu çok acı bir biber. Jalapeno biberi. Çok acı olduğu için eldiven giyiyoruz ve eldivenimizi doğrayacağız sizlerle beraber. Ve size tam ölçülü bu turşuyu yapmadan kışa girmeyin derim. Öyle size anlatacağım ben şimdi teker teker hepsini. Bakalım ben nasıl yapıyorum. Herkesin bir yapma şekli vardır. Evet arkadaşlar, bunu ben bol suyda yıkadım. Bakın şöyle bol suda yıkadım şeyi, jalapeno biberlerimi. Şimdi de doğrayalım. Bir tane bir tane doğramamız lazım. Şu şekilde bir parmak bir parmak kalınlığında doğruyorum ben. Şu şekilde doğrayacağız. Bakın size göstereyim. Şu şekilde doğruyorum ben. Bu tarafa atıyorum. Bunu tane tane doğramak lazım. Ben hiç yapmamıştım bugüne kadar. Ama bütün turşularım çok güzel oluyor. Sizlere de benim tarifimi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir haftada turşular yemeğe hazır oluyor. Çok kalın da değil, ince de değil. Göz kararı bu turşuyu yapın. Bir parmak kalınlığında yapıyorsunuz.
Ve bunu doğrarken kaynar su koydum ben. Kaynar suyla şey yapacağım. Turşumuzu kaynar suyla kuracağız. Siz de bunu doğrarken hemen kaynar suyunuzu koyun. Su kaynasın ocakta. Şöyle doğruyoruz. Doğraması bile çok güzel, zevkli. Bakın. Geniş olsun diye bunu da yıkadım. Bunu da doğruyorum. Biberleri ucundan doğrayalım ki eğri olmasın. Oradan doğrayınca eğri oluyor benimki. Size hepsini anlatacağım teker teker. Bakalım ben turşularımı nasıl kuruyorum. Bir de benim tarifimle deneyin. Herkesin tarifiyle den- denemişsinizdir. Bir de benim tarifimle deneyin. Çok acı biber. Hemen elim yanmaya başladı arkadaşlar. Eldivensiz yapmayın. Bazen unutuyor insan ama. Çok güzel görünüşü gerçekten. Rabbimin verdiği nimetlere hamdü senalar olsun. Bakın gerçekten yani Rabbim bize her şey veriyor. Şekli hoşuma gittiği için yapıyorum gerçekten. Böyle şimdi doğrayacağız arkadaşlar. Doğramaya devam edeceğiz. Şimdi birazdan kuracağız. Birazdan kururken de size göstereceğim. Ben bunların hepsini doğrayayım. Birazdan yine devam edeceğiz sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle doğradım. Bakın çok güzel oldu. Harika. Hepsini doğradım. Şimdi de sarımsaklarımı şöyle bir iki doğrayalım altına.
Sarımsak doğradıktan sonra biraz da şu şekilde biber en üstüne koyacağız. Ee, sirkesini, tuzunu, limon tuzunu en üstüne koyacağım. Ben nohut koymuyorum. Sevmiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Nohut da koysanız olur altına. dört beş tane. Bakın şu şekilde koyuyoruz biberlerimizi. Bakın görüntüsü harika oldu. Şimdi burada buna geçelim. Ağzına da koyalım. Şöyle şunun ağzına da sarımsak koydum, görüyorsunuz. Şimdi altına sarımsak koyduk. Böyle yapın. Çok güzel olur. Aralarına da sarımsak koyuyorum zaten. Eldivenle yapın bu işlemi. Eldivensiz olmaz. Zehir gibi olur elleriniz. Şu şekilde bakın. Bunu da ağzına şöyle sarımsak koyalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Küçükleri doğramadım. Büyükleri doğradım. Şimdi bunun altına yine sarımsak. Bu tariften şaşmayın. Çok güzel olur. Tadını doyamazsınız. Şu şekilde. Şöyle yapalım.
Böyle sıkıştıralım şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi yarım litrelik, bakın bir kilo jalapeno turşusu üç tane şöyle yarım litrelik oldu. Yeterli diye düşünüyorum. Şu şekilde bakın neler ekleyeceğiz şimdi. Şöyle bir çay kaşığı limon tuzu. Çay kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. Şu şekilde ekliyoruz. Bir çay kaşığı toz şeker. Şöyle yarım yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Şöyle ekliyoruz şu. Hepsini ekliyoruz bakın. Görmedim demeyin. Şöyle ekleyelim. Şöyle arkadaşlar yarım çay bardağı sirke ekliyoruz. Bu yarım olduğu için bir litre yapacaksanız bir şey ekleyin. Bir çay bardağı. Bu yarım litreye yarım litre yeterlidir. Yarım litreye yarım e, çay bardağı yeterlidir. Şu şekilde ekledik. Şimdi de kaynar suyumuzu ekliyoruz. Bakın şöyle ekleyeceğiz. Yeterince ekleyelim kaynar suyumuzu. Şöyle ekleyelim. Dolu olduğuna bakmayın. Şimdi bu turşu oldukça aşağı inecektir. Yani aktifleşince aşağı iniyor. O yüzden şu şekilde kapağını da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, benim jalapeno turşularım bu şekilde hazır. Bakın Rabbim herkese yaptıklarını yemeği nasip etsin diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın.